Ali lobi, Ali lobi. Zaten kırdın ki Allah şeyini.
Daha ferah kırarım. Ona göre.
Neden Allah abi yapma ya?
Yapma değil, Avrupa.
<laughs>
Ona göre doğru.
Ha, ba- bana yapma.
Müşteriler var şu anda. Meşgul adam. Kızdı bana şey yapıyorum diye. Anam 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 ıspanakla leylek levent kavga yapıyor. Dur bakalım görüntüyü alalım.
Anam hem de sinek koparma.
Ona ne?
Leylek kaçıyor ıspanaktan. Şöyle yaklaşın bakayım. Hala bunlar şaşırdılar yine ya.
İstiyor değil mi?
<laughs> Yok.
İstiyor değil mi?
Ha, istemiyor.
He? İstiyor değil mi?
Vallahi istemiyor.
İstiyor değil mi?
Ne olur lan?
Ispanak leyleği zehirledi. Olay bitti. Biz de burada kamerayı kapatalım artık, yeter değil mi?